Size tam da mübarek on gecelerde, on günlerde okumanız niyetiyle Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen tehlilatı tab ettirdim. Burası sağdan Hizb-ü Tehlilat-ı Kur'an-ı Azim. Kur'an-ı Azimüşşan'da otuz yedi yerde La ilahe illallah geçiyor. Tabi La ilahe illa ente de var. Ee, birkaç yerde ve ma min ilahin illa ilahun vahid şeklinde tevhid geçiyor ama o la'lı değil. Bizim bildiğimiz kelime-i tevhidler hep la'lı. La ilahe illallah, la ilahe illa ente gibi. Ee, ondan sonra la ilahe illa ene, Allah'ımızın kendi kelamı, benden başka ilah yok diye eneli de var. Musa Aleyhisselam'a ağaçtan gelen vahiylerde. E, dolayısıyla yani otuz sekiz otuz dokuzu buluyor ama e, ulema ve meşayih hazaratı otuz yedi ayet celleyi tespit etmişler. Fakat Hadimi Hazretleri bunlara özel havas nakletmişler. Ama Gümüşhanevi Hazretleri, Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri'nin bizde üç cilt kitabı var. Mecmuatül Ahzab. Bütün Evliyaullah'ın hiziplerini, vitlerini toplamış. iki bin sayfa. Nasıl toplamış, nasıl etmiş? Allah makamını âli, derecesini âli eylesin. Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin halifelerinden ama kendisi direkt hilafet vermemiş. Ahmet bin Süleyman el-Ervadi Hazretleri'nin Evliyaullah'ın reislerinden çok allame, Halid-i Bağdadi'nin halifesidir. Trablusgarp'ta ziyaret ettim kabrini, caminin haziresinde, kıble duvarında çok feyizli tecelliyatlı bir zat. Ahmed bin Süleyman el-Ervadi. Halid-i Bağdadi'nin en büyük halifelerindendir. Onun kadar ilmi olan da yok. O onu göndermiş Gümüşhanevi Hazretlerine hilafet vermeye. Halid-i Bağdadi Hazretleri buyurmuş ki yakında bir veli zuhur edecek. O velinin nurlarıyla şarklar, garplar, doğular, batılar, efendim Rum diyarı, işte Türkiye'yi diyorlar o zaman. Bütün alemler, İstanbul vesaire nurlanacak. Ee, o zatın yetişmesi senin elinde olacak. Halid-i Bağdadi Hazretleri Ervadi Hazretlerine, halifesine söylüyor. Ona benden de hilafet verirsin, kendi hilafetine verirsin, onu yetiştirirsin diyor.
Onun için Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri'ne çok ilimler nasip olmuştur. Ve şaşırılacak iş yani. iki bin sayfa evliyanın virdini, hizbini e, nasıl toplayabilmiş o zamanki imkanlarla. Şimdi dünyayı karıştırsam bu kadar virdi zor toplarsın yani. Allah ona bunları buldurmuş, nasip etmiş. Orada e, Hizb-ü Tehlilatil Kur'an-ı Azim, Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen tehlilat. Tehlilat ne demek? La ilahe illallah'a tehlil diyorlar. Biz kelimeyi tevhid diyoruz ya, kelimeyi tevhid. Aynı zamanda bunun bir ismi de nedir? Tehlil. Tehlil ne demek? Hellele yüellilü. La ilahe illallah demiş diyen tehlil getirmiş oluyor. Tehlil. Tevhidle tehlil aynı manaya geliyor. Tesbih ne demek? Sübhanallah derse tesbih etmiş oluyor. Elhamdülillah derse hamd etmiş oluyor. Allahu Ekber diyen tekbir. Allahu Ekber diyen tekbir etmiş oluyor. La ilahe illallah diyen ne demiş, ne yapmış oluyor? Tehlil getirmiş oluyor. Bu hizip Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen kelime-i tevhidleri toplamış. Bu otuz yediyi de geçiyor. O öbürlerini de toplamış. Zaten o otuz yedi havas sahibi olan otuz yedi bunun içinde. Bunda fazlasını da toplamış. Bunları Mecmuatül Azam isimli eserinde efendim zikretmiş. Bunların burada e, rakamları, tercemeleri hepsi beyan ediliyor. Faziletleri beyan ediliyor. Siz ne yapacaksınız? Siz ne yapacaksınız? Sağ taraftan alıyorsun. Buradan başlıyorsun. Önce okuyorsun. Eûzü besmele, salavat. İşte bunlar önceki mukaddemeleri. Bir Fatiha-i Şerife okuyorsun. Ondan sonra üç İhlas okuyorsun. Bir Felak, bir Nas. Bir de Rabbena la tuâhiznâ'dan kısa duaları var Âmene Resul'den başlıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu ve ilâhukum ilâhun vâhide. La ilahe illâ huve'r-rahmanurrahim diye başlıyor. Kur'an'da ilk kelime-i tevhid Bakara suresinde. Bakara suresi zaten bütün Kur'an-ı Azimüşşan cem etmiş. Bakara suresine başlıyor. Biz şimdi önce okumanın havasını yazdık. Sayfa dokuzdan on yediye kadar havas. yirmi dört surede bulunan otuz yedi tehlilat. on sekizde. Bakara yüz altmış üçte başlıyor. Sonra iki yüz elli beş. Bu yirmi dört sure. Ali İmran'da bir ikide var. Ondan sonra zaten Elif, La, Mim, Allahu La ilahe illâhuvel hayyul kayyum diye başlıyor Ali İmran. bir iki. altıda var, on sekizde var. Böylece yirmi dört surede ne bulduk? otuz yedi kelime-i tevhidi, tehlili bulduk. yirmi dört surede otuz yedi te tehlili bulduk. Bu sayfa on sekiz, on dokuzda zikrediliyor. Ama Gümüşhanevi Hazretleri'nin ilaveten ekledikleri yirmide tehlilat hizbinde bulunan ayet-i kerimeler, onlar da burada ilave yaptıkları zikrediliyor.
Ondan sonra adabı zikrediliyor. Adabını zaten biz başında zikrettik. Yani Arapçaya koyduk, siz buradan okumazsınız diye. Eûzü besmele, salavat-ı şerife, bir Fatiha, üç İhlas, Felak, Nas. Ondan sonra bir duası var. Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri, Mecmuatül Ahzab birinci cilt, üç yüz yirmi birinci sayfa. Şimdi ayet-i kerimelerin tercemeleri. Tercemelerini de okursanız güzel ilimler alırsınız. O da sayfa yirmi yedide başlıyor. Sayfa yirmi yediden Arapçaya kadar dayanıyor. En son Müzzemmil Suresi dokuzuncu ayeti efendim Rabbül Meşriki vel Mağribi, doğuların Rabbi, batıların Rabbi Allah ki la ilahe illahu, ondan başka hiçbir ilah yok. Fettehizu vekila. Bütün işlerini ona ısmarla. Vekil olarak onu tut. Avukat tutuyorsun ya. Hangi avukat tutuyorsun? Kaybetme riskin var. Ama Allah-u Teala'yı vekil tuttuğun zaman kaybetme riskin yok. Ondan bitiyor. İlk ayet meşhur ve ilâküm ilâhun vahid. İlahınız tek bir ilah. La ilahe illallahur rahmanirrahim. Bu çok büyük bir Bakara'da. Zaten çok havasta da geçiyor. Koruma ayetlerinde de geçiyor o. Oradan başlıyor. Efendim, ee, ne dedik? Bakara suresinin ilk olarak yüz altmış üçüncü ayetiyle başlıyor. Müzzemmil suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesinde tehlilat bitiyor. Şimdi burada bazı havas var. Bu cep kitabı gibi. Her tarafta taşınabilir. Emirül Müminin Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anh buyuruyor. Habibim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir dua öğretti ki la ihtâcu ma'u ilâ devail atıbba. Doktorların devalarına muhtaç olmam. Ama bu demek değil ki hastaneye gitmeyin, ilaç almayın. Ama önce şifayı nereden arayın? Kur'an'dan arayın. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Men lem yesteşfi bil Kur'an felâ şefâullah. Şifasını Kur'an'dan aramayana Allah şifa vermesin. Onun için ilk şifa kaynağımız, bak şimdi bu kadar kanserleri ziyaret ediyorum. Allah hepsine şifa versin. Nice kanserler duyuyorum, hocalarımız, kardeşlerimiz. Yahu Allah kanseri de yedi. Eceli gelmeyene çare var. Ama başta Kur'an, Kur'an, Kur'an. İlacı Kur'an'dan arayacağız. Onun için bu ayet-i kerimeler çok önemlidir. Bunları tek tek burada be- beyan ediyor. Ya emiral müminin, o da nedir? Buyurdu ki Kur'an-ı Şerif'ten otuz yedi ayet-i kerimedir. Bunlar yirmi dört surededir. Bakara'dan başlıyor, Müzzemmil'de bitiyor. Ma kâlâ mekrûb illâ ferracallâhu kerbeh. Hangi sıkıntılı bunları söylerse, okursa Allah mutlaka sıkıntısını açacak.
Ve lâ medyûn illâ kadallâhu deyne. Hangi borçlu okursa, bak herkesin borcu var. La ilahe illallah'tan büyük zikir yok. Hele bir de bu Kur'an'da olursa, ayette olursa, Allah'ımızın kelamındaki kelime-i tevhid olursa, bu ayet-i kerimeler o borcun ödenmesine mutlaka vesile olacak. Ve lâ gâibun illâ radde gurbetehu. Bir adam gurbette kalmış, çalışıyor, çabalıyor, ailesine kavuşmak istiyor, dönmek istiyor. Mutlaka Allah onu gurbetten salimen, ganimen döndürecek. Ve lâ zû hacetin illâ kadallâhu hacete. Hangi haceti, ihtiyacı, muradı varsa Allah mutlaka sıkıntı, hacetini yerine getirecek. Evlenmek mi istiyorsun? İş bulmak mı istiyorsun? Bir zalimden mi kurtulmak istiyorsun? Bak, ve lâ gâifun illâ menallâhu havfe. Kim birinden korkuyorsa, ağa olsun, paşa olsun, Allah'tan büyük yok Celle Celaluhu. Bu kelimeyi, tehlilleri okuyorsun, bu niyetle Allah korkudan seni emin kılacak. Ve men qarâ fî kulli yevmin hîne yusbih. Her sabah okusa diyor ne olur? Ya çok kısa, otuz yedi ayet ne? Tebareke kadar bir şey ya var ya yok yani hepsi. Değil mi? Yani şuradan küçük sayfelerle baktığımızda Tehlilat Hizbi bu tabii en küçük cep boyu olması hasebiyle Allah Allah. Yani beşten başladı bir şey. on üçte bitti. Bu da yani öbür sayfaların üçte biri. İki sayfa Kur'an'dan. Kur'an'dan iki sayfa, iki sayfa, iki buçuk. Dedim size tebareke kadar bir şey. Bunu her sabah okusa emine kalbu mineşşikak. Kalbinde Allah'ın dinine muhalefet kalmaz. Emin olur diyor. Kalbinde de Allah'a muhalefet olmaz. Şimdi kalbimizde ne vesveseler geliyor. Ve nifak, münafıklıktan emin olur. En büyük tehlike münafık olma tehlikemiz var. Allah cümlemizi nifaktan muhafaza eylesin. Ve düfe'anü seb'ûne nev'a min enva'il belâ. yetmiş türlü bela, maraz, hastalık, illet vücudundan def olur. Allah, ya bu kelime-i tevhid, Kur'an'daki bütün kelime-i tevhidler ya. Kur'an'daki bütün kelime-i tevhidler. Kuvvete baksana. Bir kelime-i tevhid adamın dört bin büyük günahını yıkıyor. Bir kelime-i tevhid kafiri Müslüman yapıyor ya. Ne kadar kuvveti var. En azından diyor cüzam, tıpta ilacı hala yok. Cünun, delilik, tıpta ilacı hala yok. Hiçbir hap duydunuz mu, iğne duydunuz mu deliyi akıllandıran? Ben duymadım. Bizde çok bulunur böyle deliler de lazım yani, duyduysanız bana da haber edin. Ben de dahil, ben de bir iğne yemem lazım. Vel barasu, alaca hastalığı. Hala insanların derileri, rengarenk derileri hiç çare yok. En azından bunları, bunlardan kurtulur diyor da, büyükleri demek, kanser ne ya? Allah'a kanser ne ya? Billahi bir çekersin.
Ondan sonra ve ilâhum ilâhun vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. La'ları da uzatsanız iyi olur. Onu belki yazmamışım buraya. La'ları uzatsanız dört elif çekseniz çok iyi olur. La ilahe. Çok güzel. O metler var ya metler. Her biri dört bin günah sildiriyor. Büyük günah sildiriyor. Ondan sonra ve ahyallahu rayyanen. Allah onu suya kanmış yaşatır. Ve mâtehu rayyanen. Suya kanmış öldürür. En büyük tehlike susuzluktan adam imanını satıyor son nefeste. İblise satıyor. Çünkü komaya giriyor, çok susuzluk çekiyor, millet de su veremiyor ona. Ondan sonra ve edgaleul cennete rayyanen. Cennete de suya kanmış girer. Zaten cennetten sonra susamak yok. Tehlike nerede? Mahşer susuzluğu. E cennete suya kanmış girmek ne demek? Mahşerde susuzluk çekmez demek. Ve men kâlehu alâ sefer. Yola çıkacaksın. Tehlikeli yol. Veya de yolculuk zor. Her dakika kaza bela var. Ben yola çıkmadan bunları okurum dese lem yara fî seferi illâ hayra. Yolculuğunda hayırdan başka bir şey görmez. Ve men qarâ külle leyl. Her gece okusa. Ne zaman? Hine ilâ firâşi. Yatağına sokuluyorsun. Bazı kere güvenliksiz yerde oluyorsun, korkulu yerde oluyorsun, ıssız yerde oluyorsun, evde yalnız oluyorsun. Her zaman okumak lazım ama özellikle insanda bir korku, sıkıntı varsa vekkelallahu bi sem'ine meleken yahfazûne min iblise ve cunûdi hattâ yusbiha. Allah Teala yetmiş melek görevlendirmiş bu ayetlere. yetmiş melekle e, iblis ve ordularından ve şerlerden onu koruyacaklar. Ve kâne fî nâri minel mahfuzîn vel merzûkîn hattâ yumsiye. Gece yatarken okursa şu da var, ertesi gün de korunması devam ediyor. Bir de akşama kadar bol rızık gönderiliyor. Ertesi gün akşama kadar rızkı bol kesiliyor. Allah! İşte onun için çalışıyorsun, çabalıyorsun, şunu bu diyorsun, bereketim yok, geçinemiyorum, şunu yapamıyorum işte. Yanına mutlaka duaları, zikirleri eklersek Allah çok hayır bereket gösterecek. Ondan sonra yazıp içerse yağmur suyuyla, ben de yapmadım, yapacağım inşallah. Daha yapamadık yani. Yazıp işte, zaferandan falan yazıyoruz kendimize. Artık size yazamayız, kusura bakmayın. Kendiniz yazma imkanlarınızı araştırın. Var, yazıyorlar hocalar. Kim yazıp da yağmur suyuyla içerse bedeninde hiçbir fenalık isabet etmez. Ondan sonra açlık isabet etmez. Cin gözlerinden. Ana, insan nazarı bitti, bir de cin nazarı var. Cinin nazarını da anlayamıyorsun ki. Hadi insanı anlıyorsun, adam bana yan baktı diyorsun. Kem gözle baktı diyorsun. Cin nereden baktı? Bilemiyorsun ki adam cin. Şu andaki bizim kimimize ne kadar cin bakıyor. Her taraf cin dolu. Ama cinlerin nazarları da isabet etmez. Üfürükleri de isabet etmez. Sihirleri de isabet etmez. İnsanların sihirleri, büyüleri, keyitleri, hileleri de isabet etmez. Bu yazıp içene. Artık onu güzel ama bir harf bile eksik yazılmayacak. Orada yazılmış. Tam harflerini yazarak inşallah ben yağmur suyuyla içerim. Bugün de yağdı bayağı. Taze yağmur alaydık keşke de neyse.
Bu gibi durumlarda baktınız yağmur suyu bulamadınız, zemzem aynıdır. Zemzem daha da şifalıdır tabi de, kuyu suyu olduğu için. Velem yezel mahfuzan min kulli afetin. Her afetten, beladan mahfuz kalır. Medfu'an an kullu beliyeti fid dünya. Dünyada her bela ondan mündefi olur. Merzukan bi efsi'i mâ yekûn. Rızkı en geniş insanlardan olur. Aminen min kulli şeytanin merid ve cebbarin anid. İfritlerden, zorba zalim yöneticilerden, komşulardan emin olur. Ve lem yehruc an dârid dünya hattâ yuriyallahu azze ve cel fî menâmi mek'adehu minel cennet. Dünyadan çıkmadan Allah-u Teala bu kuluna cennette gideceği makamını gösterir. Bütün sırlar nerededir? Hazreti Kur'an'dadır. Hazreti Kur'an'ın La ilahe illallah zikrini ihtiva eden tehlil ayetlerindedir. Tehlil ayet cellelerindedir. Bunlar burada manalar vermiş. Şimdi İmam Hadimi Hazretleri Konya'da büyük veli, İnşallah ziyaret etmeyi niyet ettim. Siz de dua edin, yolum kolay geçsin inşallah. Evliyaullah'ın reislerinden gideceğiz. Size de dua edeceğiz. Çok ilimlerini okuduk burada. Eyyühel Veled'in bütün şerhlerini o yaptı bize. Onun çok ilimlerine istifade ettik. Hadimi Hazretleri'nin çok risaleleri var bizde de. Mecmuatül Azab'ın hamişinde de yazıyor. Evliyaullah şöyle buyurdular. Allah-u Teala bu tehlilatı okuyanın kalbine iman, takva, hikmet, nur, ilim, hilim, ağırbaşlılık yani, sabır, yakın, şüphesiz inanç, sekinet ve vakar bahşeder, ihlas ve tevekkülü müyesser kılar. Bu kelime-i tevhidi okurken çoğumuzda ihlassızlık var. Riya giriyor, gösteriş giriyor, nefis giriyor işlerimize, ibadetlerimize. İhlas müyesser olacak inşallah. Allah'a tevekkül. Ondan sonra burada yazıyor. Efendim, üzerine de, pazusu üzerine de asarsa ya da zemzem suyuyla bak, yağmur veya zemzem diyor. Orada ben size dedim. Suyla sil, e, çıkarırsa suyunu içerse diyor. Allah Teala etlerinden, damarlarından, mafsallarından, sinirlerinin ucundan her derdi çıkarır diyor Allah. Çok afiyet, çok hastalar var ya. Allah'ın ayetleri hürmetine Rabbim şifa ihsan eyle. Bedeninden kederleri, elemleri giderir. Tehlilatın berekatıyla bedeni son derece sıhhate kavuşur. Ben bir an evvel yapmam lazım. Büyü yapılmışsa su içtiği zaman sihirden afiyet verir. Ağrıları, illetleri, hastalıkları, bunalım, iç sıkıntıları, gam ve sıkıntıları giderir. Tehlilatı halis niyetle yazıp üzerinde taşırsa diyor. Şimdi bunu yazıp üzerinde, ben bilseydim bundan da size bir nüsha şey yapardık. He?
Bir sayfaya yaparız onu. Tamam inşallah onu ben hazır edeyimse onu dağıtırız. Size dağıtırız, hediye dağıtırız inşallah. Öyle olursa siz belki zor yaparsınız onu. Bütün şerlerden, yırtıcı hayvanların şerrinden emin kılar, mahlukat arasında izzet verir, itibar verir, heybet verir. Taşıyan kişinin sevgisini insanların kalplerine ilka eder. E Müslüman sevilmesi iyidir. İslam sevdirmiş oluruz. Sadık bir itikatle okursa Allah Teala ona rahmet nazarıyla inayet buyurur. Kime rahmet nazarıyla bakarsa ona ateşle azap etmez. Ya sen Kur'an'da geçen bütün la ilahe illallah'ları okuyorsun. Düşünsene ya. Yani Kur'an'ın hatmi ni yapmıyorsun ama Kur'an'da ne kadar la ilahe illallah tevhidi varsa hepsini okuyorsun. Bir celsede. Çok da uzun bir şey değil. Yani benim tahminim iki üç dakikada okunur. Tehlilatı zikreden kişiye zenginlik kapılarını açar. Fakirlik kapılarını kapatır. Kabir azabından muhafaza eder. Kıyametin şiddetlerinden emin kılar. Mahşerde hesabını kolay geçirir. Çünkü kelime-i tevhidden dağlar, gökler, yerler kefeye konsa bir kelime-i tevhid öbür kefeye konsa diyor hadis-i şerif, hepsinden ağır gelir. Kelime-i tevhidden ağır bir şey yok. E bir de bu ayette olursa, bir de Kur'an'ın tümündekiler bir arada olursa, buna denk ne olabilir yani? Böyle bir şey var mı? Bu tehlilatta her hastalıktan şifa vardır. Her zehirden deva vardır. Dünyevi, uhravi bütün mühim sıkıntıların halli için bereketler vardır. Hadimi Hazretleri buyuruyor, bunların şerhi ve hassaları sayılamayacak kadar çoktur. Ben bu kadarla iktifa diyorum. Yedi deniz mürekkep olsa, bütün dünya yani, yedi deniz, okyanuslar, ağaçlar da kalem olsa, bu tehlilatın sevabını yazıp bitiremezler. Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri Şerhu Dua-i Tehlil diye Mecmuat-ı Hazab'ın hamişinde bunu yazmış. Efendim birinci cildin üç yüz yirmi üç yüz yirmi birinci sayfelerinde, bir de beş yüz üç beş yüz dördün hamişinde. Onlar da Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi tertip etmiş, o hamişleri yapmış. Hadimi Hazretlerinin Risalesinden de nakil yapmış. Allah Teala faydalanmanızı müyesser eylesin. Hizb-i Tehlilat tam da Zülhicce on geceler, on günler. on gecelerde insan her gün bir kere okuyalım. Her zaman okuyamasak da on gecelerde, on günlerde her gün bir kere Allah okumayı müyesser eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem.